Ve yöneticiliği yapmış olan, burada bulunan geçmiş dönem dernek başkanlarımıza da hoş geldiniz diyor ve şeref verdiniz diyoruz. Onların bugüne gelmesine vesile olan o kıymetli insanlar gerçekten büyük özveride ve büyük emekleri vardır. Eğer derneğimiz bugünlere geldiyse işte onları kurucu gençliğe emanet ettiler. O kurucu gençliğin içinden çıkanlar da bugün bir tanesi Doğan Polat'tı. Kardeşim olduğu için demiyorum ama Doğan Polat gibi nice nice bu köye emeğe geçmiş, yöneticilik yapmış kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, yönetim kurulunu buraya davet ediyoruz. Özcan Kürtlü. Burada mı? Ali Camcı, Bahattin Gül, Bora Aslan, Yılmaz Gültekin, Selahattin Şahin, Sami Demir, Fevzi Gül, İsmail Avşar, Zeki Demir, Bağdagül Yılmaz, Kadın Komisyonu Başkanımız. Evet, Bağdagül Yılmaz burada mı? Kadın Komisyonu Başkanımız.
Makine vardı orada, makine. Fotoğraf makinesi vardı orada.
Genel Sekreterimiz Muhsin Sevinç. Sosyal Faaliyetler Sorumlusu İlhan Şahin. Sayman Kenan Alparslan. Dernek Başkan Yardımcısı Cemal Kürtlü. Ve de Başkanımız Doğan Polat. Hoş geldiniz diyorum. Ve konuşmasını yapmak üzere mikrofonu ona veriyorum. Şöyle bir güzel alkışlayalım da bu kardeşlerimiz gerçekten bizlerin buraya gelmesinde büyük emek, çaba sarf ettiler.
Konuşun siz, ben çektim.
Ses deneme. Kapıcı Köyü'nün değerli mensupları, kıymetli misafirlerimiz, çok değerli başkanım Ömer Bayrak, derneğimizin öncülüğünde muhtarlığımızın katkılarıyla gerçekleştirdiğimiz 10. Yayla Şenliği'ne, 1. Doğa ve Kültür Festivalimize hepiniz hoş geldiniz. Herkese sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Öncelikle önceki gün vefat eden Mustafa Gültekin amcamıza Allah'tan rahmet diliyor, ailesine ve yakınlarına, köyümüze başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Bugün bu etkinliğin düzenlenmesi için anlayış gösteren aile fertlerine, Gültekin ailesinin büyüklerine çok teşekkür ediyorum. Daha önce de bu şekilde aynı zamana denk gelen cenazemiz, düğünlerimiz olmuştur. Hayat devam ettiği sürece bu tür durumlarla daha sık karşılaşacağız. Çünkü artık köyümüz çok kalabalık ve nüfusumuz bir hayli artmış durumda. Dün cenazemizde hüznümüzü yaşadık. Bugün de saygı çerçevesinde etkinliğimizi gerçekleştireceğiz. Yine hastanelerde yatan hastalarımız var. Şu anda Tokat'ta yatmakta olan Elif Güngör'e ve Fatma Güngör'e geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Yakın zamanda sağlık problemleri yaşamış, zor ameliyatlar olmuş İbrahim Korkmaz'a, Meryem Coşkun'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum buradan. Bir iş kazası sonucu zor bir sağlık süreci geçiren Mert Sevinç kardeşimize de buradan tekrar geçmiş olsun dileklerimizi ileterek acil şifalar diliyorum. Değerli halkımız, bugünü doğa ve kültürümüzün bir bayramı olarak görüyor ve bunu kutlamak için buradayız. Bugün burada sadece eğlenmek için değil, bizlere bırakılan bu emaneti yaşatmak, doğamızı korumak ve kültürümüzü gelecek nesillere aktarmak için buluştuk. Bu topraklar, bu doğa, bu yaylalar, bu dağlar yüzyıllarca atalarımız tarafından korunmuş, bu gördüğümüz tabiat bizlere emanet olarak devredilmiştir. Biz de aynı şekilde doğamızı olduğu gibi doğal haliyle koruyarak gelecek nesillere emanet olarak bırakmalıyız. Hiç kimsenin bu doğayı yok etme, talan etme, hatta yeraltı kaynakları için tahrip etme hakkına sahip değildir.
Gelin bu güzel doğamızı hep beraber koruyalım. Geleceğimizi birlikte kuralım. Doğaya zarar veren her adıma karşı duralım. Biz sahip çıkmazsak bu güzellikleri bizden sonra gelecek nesiller göremeyebilir. Buna hakkımız yok diye düşünüyorum. Festivallerin insanları bir araya getirir, sofralarımızı, türkülerimizi, oyunlarımızı paylaşırız. En önemlisi birbirimize olan sevgimizi ve bağlılığımızı hatırlarız. Hiçbir şey insanlık değerlerinin önüne geçmemeli. Biz Kapıcıköy halkı olarak hepimiz akrabayız. Kırgınlık, dargınlık, küskünlük olmamalı. 3 günlük dünyada 5 kuruşluk çıkar için birbirimizi üzmemeliyiz. Hiçbir maddiyat buna değmez. Kimse kimsenin hakkını gasp etmemeli. Değerli halkımız, değerli misafirlerimiz, her şey konuşarak, anlaşarak çözülebilir. Karşı karşıya geldiğimiz insanlarla kendimizi onun yerine koyarak hareket edersek birçok haksızlığın önüne geçebiliriz. Böylece sorunlarımızı büyütmeden çözebiliriz. Değerli köylerim, dernekler, özellikle de köy dernekleri sizlere, halkımıza, köyümüze hizmet etmek için kurulmuştur. Biz yöneticiler bu hizmetlere aracılık eden kişileriz. Yöneticiler bugün var, yarın yoktur. Ben ve arkadaşlarımız köyümüze hizmet etmek için bir araya geldik. Derneğimizin adı altında elde ettiğimiz her kuruşu köyümüzün gelişimi, dönüşümü ve geleceği için kullanacağız. Biliyoruz köyümüzde birçok problem var. Burada halkımızdan da benden duymak istediği birçok şey olacaktır mutlaka. Onun için, bunu duymak için yakınlarıma gelmelerini onlardan rica ediyorum. Ben ve arkadaşlarım bütün bu problemleri elimizden geldiğince çözmeye çalışacağız. Gerekli çabayı göstereceğiz. Konuşmak çok kolay. Herkes her şeyi konuşur ama icraat, iş bitirmek o kadar kolay değildir. Ama biz çok konuşmadan adım adım yapabileceklerimizi tek tek muhtarımızla, iş insanlarımızla, esnaflarımızla, çevre belediyelerimizle ve en önemlisi sizlerle, sizlerin katkı ve destekleriyle çözeceğiz. Yani sizlerin maddi manevi destekleri bizim için çok değerlidir.
Sizler bizim yanımızda olursanız bizler sadece öncülük ederek birlik, beraberlik içinde neler yapabileceğimizi iyi biliyoruz. Ben şahsen geçmişte yöneticilik yaptığım dönemlerde bunu gördüm ve biliyorum. Geçmişte bu dernek kendi yerini aldıysa, bu köye cemevini yaptıysa, köprüsüne, yoluna, çeşmelerine katkı sağladıysa bundan sonra da daha fazlasını yapacaktır. Bunun için en önemli şey sizlerin maddi manevi desteğinin yanımızda görmek istiyoruz. Köyümüzün en önemli sorunlarından bir tanesi yakın gelecekte kriz noktasına gelebilecek bir su problemimiz var. Bu problemlere kesinlikle muhtarlığımızla birlikte hareket ederek alabileceğimiz tüm destekleri alarak, tüm imkanları kullanarak bir çözüm geliştireceğiz. Bu konuda şu anda bize açık destek vereceğini söyleyen Ataköy Kızıldere Belediye Başkanımız Sayın Ömer Bayrak'a çok teşekkür ediyoruz. İkinci bir kronik sorunumuz yayla yolunda Ömer'in gözü mevkiinde sürekli yaşanan çökme ve batma sorunu var. Bunun için de dernek ve muhtarlık birlikte hareket ederek gereken adımları kısa zamanda atacağız. Bu kronik problemi en kısa sürede çözeceğiz. Burada yine Ataköy Belediye Başkanımızın bu konuda bize destekleri olacaktır. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Bunların dışında daha küçük ölçekli yol düzeltmeleri, taş döşeme çalışmaları tamamlanana kadar devam edecektir. Bunun için muhtarımıza, köyümüze dernek olarak elimizden gelen çabayı, her türlü desteği vereceğiz. Yine bir diğer sorunumuz yunak dediğimiz hamamın yeniden işler hale getirilmesi. Özellikle kadınlarımızın bunu çok istediğini biliyorum. Oranın suyunu daha verimli kullanılması derneğimizin projeleri arasındadır. Tüm çalışmalarımızı sizlerle istişare ederek sizlerle birlikte çözeceğiz. Benim lügatımda ben yaptım yok. Biz yaptık, birlikte yaptık, beraber sizlerle yaptık olacaktır. Bunu hep birlikte göreceğiz. Bu etkinlikte bizlere destek olan başta tüm yönetici arkadaşlarıma, muhtarımıza ve heyetine çok teşekkür ediyorum. Etkinliğimize ana sponsor olarak destek veren Can Erenler Arsa Ofisi ve Tempo TV sahibi Mehmet Yiğit'e çok teşekkür ediyorum. Her etkinliğimizde yanımızda yer alıyor, desteklerini hiç esirgemiyor. Ona çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Yine etkinliğimizde sponsor katkısı sağlayan esnaflarımıza, iş adamlarımıza çok teşekkür ediyorum. Onların isimlerini buradan Aralarda zikredeceğiz. Konuşmamı burada sonlandırarak hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygılarımı sunuyorum.